Yeni sürprizlerle inşallah biz öğrencilerimizin karşısında olacağız. Onlar ailelerin bizlere birer emaneti. Öğrenci kardeşlerimize Görükle'de beraberiz. Onların evlerinde beni misafir ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Uludağ Üniversitesi'nde yetmiş iki bin, Bursa Teknik Üniversitesi'nde de yaklaşık on bin olmak üzere seksen iki bin civarında öğrencimiz var. Ve bu öğrencilerimizin yüzde kırk altı civarı şehir dışından öğrenciler. Üniversite öğrencilerimiz şehrimizin hem sosyal kültürel hayatına hem de sanayisine, ticaretine, ekonomisine çok ciddi destek ve katkı veriyorlar. E, biz daha neler yapabilirizin heyecanıyla şimdi yeni bir uygulamaya daha başladık. Meclisimizde bizzat kendi imzalı önergemle verdiğim teklifle tüm meclis üyelerimizin oy birliğiyle evlerde kalan öğrencilerimiz var. Onların da su kullanım bedellerini yüzde elli indirimli olarak kullanacaklar. Yeni sürprizlerle inşallah biz öğrencilerimizin karşısında olacağız. Onlar ailelerin bizlere birer emaneti. Onlara en iyi şekilde bakmak noktasında yeni yeni projelerle, uygulamalarla onların bu sürecini kolaylaştırmaya çalışacağız.
Tuna nehri akmam diyor, etrafını yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, Plevne'den çıkmam diyor.